Ne kadar güzel, masal gibi görünüyor.
Benim masalım sensin Toprak. İşte geldik. Gel aşkım.
Ay Çınar, resmen denizin ortasındayız. Çok güzel. Ben hep burayı merak etmiştim biliyor musun?
İçerisini mi?
Hı hı.
İyi hadi bakalım, şimdi gireceğiz zaten. Dışarısı bayağı soğuk ha. Bu kış bayağı çetin geçecek gibi aşkım.
Çok güzelmiş burası. Çok sevdim. Dışarıdan bayağı küçük gözüküyor ama içerisi büyükmüş.
Mutlu musun aşkım?
Çok. Seninle baş başa kalmayı o kadar çok özlemişim ki.
Ya şu Çınar değil mi ya?
Yok canım.
Baksana. Değil be abi. Var mısın iddiaya? Varım lan.
Çınar? Sensin mi abi?
Aa Selçuk. Ne haber?
İyi değil be kardeşim. Ne olsun? Yalçın'dayız.
Aa o da mı burada?
Ya bizim Çınar bir de iddiaya girdik.
Bu ne güzel tesadüf böyle.
E, maçtan çıktık, kendimizi buraya attık.
Yapma ya. Maç mı vardı? E, kaç kaç bitti?
üç sıfır yendik be oğlum. E, sen nerede yaşıyorsun? Ya sen eskiden maçları kaçırmazdın.
Ya öyle de sorma. Bu aralar çok sorumluluk bindi üstüme. Hiçbir şeyle ilgilenemez oldum. Bilseydim eşimle biz de giderdik, öyle değil mi Toprak?
Of be oğlum ya. Kaç sene oldu görüşmeyeli? Amma mı özlemişim sohbetini ya?
Vallahi ben de sizi çok özledim.
E tamam abi. Bir gün ayarlayalım eski grubu. Çalarız felekten bir gece. Eskisi gibi sabahlarız.
Yaparız yaparız yapmasına da zaten buradasınız. Hadi çağır Yalçın da gel masaya hadi.
E, hanımefendi ayıp olmasın.
Yok canım ayıp olmaz. Öyle değil mi Toprak ha?
Yo olmaz tabii, buyurun.
Tamam tabii.
Aşkım, bunlar benim kolejden arkadaşım. Çok eski arkadaşlarım. İkisini de çok severdim. Kızmadın değil mi çağırdığım için?
Yok, kızmadım.
Zaten en fazla bir şey içip kalkarlar.
Çınar, ne haber abi?
Yalçın, nasılsın?
İyidir abi, sen nasılsın?
İyi vallahi, ne olsun. Dur bakayım sana. Sen bayağı kilo vermişsin ya.
Öyle oldu be abi, sorma. Ama sen her zamanki gibi fitsin yani.
Çınar her zaman fittir.
Her zaman.
<laughs>
Estağfurullah canım.
<laughs> Eyvallah.
Gelin oturun. Eşim Toprak.
Memnun oldum.
Ben de.
Merhaba.
İyi akşamlar.
Abi gol öyle böyle değildi. Gümbür gümbür geldi gol. Sizin kaleci de öyle baka kaldı gole.
Yapma ya.
Tabii canım.
Al bak abi, kendi gözünle gör. Ya ha, o kadar bariz ki resmen çektim golü.
Bir de çek. Ya. Ya tamam, of tamam izlemeyeceğim.
Abi bütün maç sizin defans armut topladı, armut.
Hadi neyse boş ver, sizin galibiyeti içiyorum ben. Hadi. Birer tane daha içiyor muyuz?
Olur. İçeriz abi.
Görmüşüm sizi yıllar sonra. Garson bey. Üç tane daha alayım.
Güzel kızım. Akşama mantı döküvereyim diyorum bizim usul, ne dersin?
Vallahi siz bilirsiniz anneciğim ama biz Çınar'la yemeğe gideceğiz.
Öyle mi? Ha, sen ondan böyle hazırlanıyorsun. Ben de can sıkıntısından bu güdülendin sanmıştım.
Yok, Çınar akşam yemeğini Kız Kulesi'ne götürecek beni.
Toprakçığım. Otur Toprakçığım. Adım kaynana. Pamuk olup raftan kafana düşsem ah acıdı denir.
Estağfurullah anneciğim.
Ama ben seni inan kızım gözüyle görüyorum. Şimdi ben sana içimdekileri diyeyim, sen de anneni dinler gibi kulak ver bana. Emi kızım. Ahlakına, hüsnü niyetine noksan demek ayıp olur. Zengin evin geliniyim, her istediğimi yaparım diye kimsenin iliğini, kanını sömürmeye niyetin yok. Hepimiz biliyoruz. Yani ne bileyim böyle kendi başına hazırlanman bile mütevazılığını gösteriyor. Ama bu kadarı fazla evlatçım. Elinde her türlü imkanın var. Kimse sana hesap sormaz. Sen de tak takıştır, sür sürüştür. Yaşına başına uygun giyin.
Anlayacağın kır şu kabuğunu artık.
Ama anneciğim.
Biliyorum sen böyle mutlusun, lakin rakibin dişli. Bak oğlanı da doğru verdi, puan ekledi hanesine. E, sen burada oturmuş uslu uslu bu gidilerini sarıyorsun evlatçım. Hani o kadar esvaplar aldık sana. Hepsi pirupak bayram sabahlarını bekliyor dolapta. Az kendine baksan, e, geldiğin yere uyum sağlasan. Ha, açıl saçıl demiyorum. Haşa, sen gene edebine, ahlakına uygun davran ama Çınar'ın yanına Yeşim'den daha fazla yakıştığını göster. Bunları söylüyorum diye alınmıyorsun bana değil mi yavrum? Önce tedbir, sonra tevekkül gelir. Sen şimdi benim bu dediklerimi bir düşün. Aklına yatanı yaparsın, yatmayanı atarsın kulağının ardına. Hadi benim güzel izanlı gelinim.
Hoş geldiniz hanımefendi. Buyurun böyle alalım sizi. Montunuzu alayım. Şöyle alalım sizi. Buyurun. Buyurun. Hasan Bey hemen ilgilenecek sizinle. Hasan Bey. Buyurun.
Merhabalar. Sanırım saçlarınızın değişikliğe ihtiyacı var.
Evet, böyle dalgalı bir fön mü yaptırsam yoksa toplatsam mı bilemedim.
Arkanıza yaslanın da bana bırakın. Size harikalar yaratacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.